Yıldız, ne oluyor?
Ne oluyor ha? Ne, ne oluyor? Seni boğarım. Seni boğarım. Adnan bunu ortaya çıkarırsa yemin ediyorum seni gebertirim Tuna.
Kendine gel. Ne yaptığını sanıyorsun? Bunu ben de istemiyorum. Çok iyi biliyorsun sen de.
Ne demeye söyledin o zaman?
Dayanamadım çünkü. Dayanamadım. Adnan'ın her şeyi bilmeye hakkı var.
Dayanam. yirmi yıldır dayandın. Bana bak. Ben oğlumu kaybedemem Tuna.
Kuzey benim oğlum.
Hiçbir zaman senin oğlun olmadı.
Evet olmadı. Ama olacak. Bir gün olacak.
Bu ne cesaret? Bunlar duyulursa ne olacak? Ha? Balkan beni öldürür. Tamam. Sen sağ kalır mısın? Adnan sağ kalır mı? Hadi diyelim bunların hiçbiri olmadı. Olmaz ya. Umursamadı. Ne haliniz varsa görün dedi Balkan.